Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizler için sevilen güzeller güzeli oyuncumuz Hande Arçelin Atina tatilinden yepyeni kareler paylaşmaya devam ediyoruz Hande Erçel ailesiyle birlikte muhteşem bir tatil yapıyor. İşte sizler için gün içerisinde Hande Erçel'in birbirinden özel fotoğraflarını paylaşmaya devam ediyoruz. Eğer sizler de yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik Şimdilikse benden bu kadar. Hoşça kalın.